He, birebir kaldık. Temizleyebilecek misin beni?
Pratik birazdan seni yakalayıp güzelce yapacağım.
He he.
<laughs> Küfür etti lan Annabella.
<laughs> Allah belanı!
Allah!
Hemen arkamdaymış lan.
Geldi, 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 geldi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Dur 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 bir dakika.
Kapana kısılmış bir sıçan gibi.
Ya baba babacığım bak elimde ne var? Üttürme şeysi. Üttürürü, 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 üttürürü.
Aa!
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Oh, iyi oldu.
Duvarın arkasından silah aldım biliyor musun şansa? <laughs> Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Mami'nin üçüncü bölümüyle karşılarınızdayım arkadaşlar. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet ve Dora var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Arkadaşlar geçen bölümde biliyorsunuz babamız gelmişti ve bize saldırmıştı. Yani ananın kocası gelmişti. Bir de bunların çocukları varmış anladığım kadarıyla arkadaşlar. Bu bölümde o da gelebilir. Herkes kendine sahip çıksın, di- dikkat etsin yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlerden de iki saniye like atmanızı istiyorum. Ve bu arada ben yaratık oldum. <laughs>
Allah!
Bir dakika. Annabella'nın geleceğini hiç bahsetmemiştiler bize.
Evet, ben onların çocuğu oldum. Yaratık oldum be. İşte budur.
Vaa! Ayva yedik arkadaşlar. Annabella.
Annabella mı oldun kanka?
Aynen öyle abi. Şimdi size çok güzel bir muamele yapacağım arkadaşlar. Ana.
Annabella. Seninle mezara ben ya. Anne geliyor. Vallahi geliyor.
<laughs> Kübra.
Tamam şaka yaptım. Tamam şaka yaptım. Gelme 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 gelme. Ne var?
Kübra benimle oynar mısın?
Oynamam. Git git çıkamıyor. <laughs>
Çıkamıyorum ama buradan bir koyarım kafana gebertirim ha.
Elindeki ne öyle Annabella?
E- elimdeki şey mızrak.
Oha.
Anacığım.
Anacığım mı? Lan ben Annabella'yım lan.
Oo. Hakan ağacım sesi açık mı? Diyor ki
Aa.
Annabella.
annemi kaybettim diyor.
Heh, dur.
Ağlıyorum.
Sana sarılayım.
Ah.
Allah!
Ah.
Kapana yakalandım.
Ha, pratik dalga geçersin ha sen benimle, al. Bir tane de kafana.
Oha.
Ya kanka kafama da mı koydun?
Aa, taç yaptım lan. <laughs>
Evet, tacı hak ediyordum zaten.
Ha, bir tane daha yedin mi pratik? Şimdi öldüreceğim seni biliyorsun değil mi?
Yok, öldürme be kanka. Daha yeni başladım.
Kanka bak ben canlandım. Ne oldu? Ha?
Ya çok güzel olmuşsun ha, biliyor musun?
Ben Annabella'yım. Hadi kaç beş saniye veriyorum sana. Ağzını burnunu kıracağım sonra.
Tamam. <chuckles> Sağ ol.
Evet arkadaşlar artık başlama zamanı. Son beş, dört, üç, iki, bir ve başlıyorum. <laughs>
Annabella.
Hmm.
E şey, senin bir de baban vardı biliyor musun?
Babam yok benim.
Annem vardı, onu biliyor musun?
Ana!
Pratik ne yaptın pratik?
Annem yok benim. Pratik gitti.
Annen annen de mi yok? Ee, şey ay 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 oh be biri çarptı.
Ulan be.
Abi. <chuckles>
Ahmet o senin eserin miydi güzelim?
Şıkı şıkı.
Abi galiba bilmiyorum ki.
Ay çok başıma bir ağrı çöktü ya.
Annabella'cığım kafana kuş uçtu.
Şimdi sen görürsün. O Ahmet'i var ya meyveli tahta oturtacağım.
Ya abi.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Sen görürsün şimdi Ahmet.
Ah. Gitti abi bu.
Ahmet gitme. Ahmet o tarafta. Ahmet bir cisim yaklaşıyor bize.
Abla.
Ahmet gitme.
Arkadaşlar iyi kaçın ha.
<chuckles>
Taş takıyor kafaya.
Kaçamazsınız.
Niye? Bacaklarımız var.
Ha doğru lan.
<chuckles>
Şuradan Kübra'nın kafasına atlayayım mı lan? Çok güzel duruyordu ha.
Atlayamazsın çünkü kaçtım. Ya bir şey diyeceğim. Hiçbir tane parça bulamıyorum be.
Nereye bulamıyorsun?
Annabella, seninle mezara ben ya. Gelir seni gömerim ya. Annabel, Annabel, Annabel. Çık dışarıya oynayalım.
Ha?
<chuckles> <gasps>
Aa abi oradan o nasıl vurdun?
Sopam uzun ya, sopayla çat diye kafana indirdin kütüğü.
Ama bende aramızda çok vardı.
<laughs> Çünkü sopam uzun benim. Şimdi sıradaki nerede? Ahmet. Ahmet.
Abi.
Ya herkes niye bana abi diyor ya?
Abi değil, Annabella.
A Annabella ben değilim sıradaki.
Annabella'yım ben ya. Sensin sensin. Annabella bir kere adını kulağına fısıldadım mı öldün sen kardeşim.
Eyvah eyvah.
Bir şey gök, göklerden bir şey düştü gördüm.
Lan Kübra ya.
<chuckles>
<laughs> Sıyırdı.
Sıyırdı da geçti.
Saklambaç oynamak isteyen var mı?
Abla.
Yok.
Nasıl?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Nereye saklamışlar ya şunları? Sabahtan beri arıyorum, bir şey bulamadım.
Abla burada burada.
Biliyorum beni görmedi, yanımdan geçti şapşal Annabella.
Ya abi ya.
Aa!
Oha!
<laughs> Ahmet abi lan seni kazana koydum, yemek yaptım ha.
Evet, gördüm.
Afiyet olsun abi.
Kivik. Sağ ol canım. Kivik.
Arkadaşlar kaç tane parça kaldı?
Heh.
Geliyor bana doğru.
Abla sonuncu, eee, Annabella'nın orada.
Ben burada durayım da.
Annabella nerede?
Annabella nerede biliyor musun?
Aşağıda.
Anasının yanında.
<chuckles> O zaman öldü.
<laughs>
Oy, arkadaşlar korkunç sesler çıkarıyor. Ben korkmaya başladım.
Ya gel Kübra, ölümün ecelin faydası yok. Bak görüyorum seni.
Ben de seni görüyorum. Selam karşım. Aa, Annabella'cığım saçlarını nerede yaptırıyorsun?
Kaşlarına yerleşin.
Çok güzelmiş.
Evet ya, çok surata baksana. Heh. <laughs>
Aa, çok gıcıksın.
Oha! Gitti.
Biri daha gitti.
Saçların da iğrençti zaten.
Ne? Yemin, yemin ediyorum kıskandı.
İğrençti saçların.
Bir daha vur kanka. <chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Son bir kişi var galiba ama nerede bilmiyorum. Bir sevabına söylerseniz.
Ee, şeyde
Abi bir
Bakayım.
satranç odasında biri. Diğeri de şeyde bahçede mal gibi duvara çıkmaya çalışıyor.
Evet, bahçede bekliyor bir tanesi.
<chuckles>
Satranç odası mı? Nerede lan satranç odası? Hep görüyordum ama.
Ha, girişte mi?
Bay Bahçedekini temizleyebilirsin.
Şurada. Bahçede kaldı galiba. Bir tane ölme sesi geldi çünkü.
Abi orada, abi orada görmedin abi, geriye git.
Nerede lan?
Abi bak.
Noob.
<chuckles> Önünde abi.
Noob Annabella.
Nasıl?
Abi.
Oğlum burada mı?
Balonun orada kanka, balonun orada.
Hayır abi.
Ha görmüyor.
Abi bak orada.
Köşede köşede.
<chuckles> Abi en köşede kırmızı şeyin orada.
Görün görme Annabella.
Lan nerede?
Öbür köşede. Öbür köşe.
Burada.
Allah cezanı. Böyle Annabella olmaz olsun.
Lan vallahi yok bende adam. Nerede oğlum?
Gel dümdüz gel.
Solda.
Satranç odasında duvara yapışık.
Geri gel. Sırtını ver gel. Dümdüz gel şimdi.
Geliyorum ha.
Az bir şey sağ yap.
Satrançta. Bak bak dön.
Sol yap.
Sol, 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 sol. Hayır, hayır, hayır.
Sol diyorum, sağa gidiyor.
Sol, sol.
Geri gel. Gel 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 gel.
Ha?
Ha o köşede.
Bak. Ha, burada.
Aa.
Abi yok adam. Aa, hile lan bu. Bunu öldürdüm, bir daha girdi bu.
Evet. Biz görüyoruz sadece.
Bu Rus. Abi bu Rus Rus. Bu Rus'tu. Rus şapkası vardı o adamın.
He.
Nerede sonuncusu, bahçede mi?
Biri bahçede kanka.
Evet.
Duvara mı çıkmaya çalışıyor?
Bekliyor öyle. Öyle bekliyor. Balon kalkacak da gideceğim diye.
Aa, çocuğun ismi de havuç kızartmasıymış.
Nerede lan o havuç kızartması? Ha.
Bak burada, burada. <chuckles> Aha.
O birazdan ışınlanacak. En fazla bir dakika bekleyebiliyor biliyorsun.
Yani. Işınlanmak üzere zaten. Bayağı zamandır burada.
Lan havuç kızartması.
<chuckles>
Gidiyormuş gibi yapayım, belki çıkar orada.
Pantolonunu giymemiş çocuk.
Hadi beş saniye bir ışınla da şunu bir geberteyim, şunu da rahat edeyim ya. Öl, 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 öl. Hadi lan. Vallahi Annabelle'in yaşadığı dramasyona bakar mısınız ya? Adam ağlıyor burada ya.
Bak köşeden girdi çıktı yaptı.
Ya bu ne?
Evet.
Yabancı ülkeye girdi çıktı mı yapıyor Kübra ya?
Evet, pasaport gösteriyor, bir daha giriyor.
<chuckles>
Tamam, bundan bir şey olmaz.
Hile.
Bundan bir şey, bundan adam mı adam olmaz. Şöyle kafasına bir şey fırlatma olsa bir fırlatıp çeksem şunu.
Tam kafalı vurmalık ha.
Aynen. La havuç kafalı.
<chuckles>
Yani gidiyorum ben ya, yeter. O öyle şeyini yaşasın orada, acısını.
He, böyle mutlu olacağını zannediyor.
Evet.
Kanka attı oyun. Bahçede çabuk çabuk.
Bahçede mi?
Balona balona koşuyor tekrar. Çabuk ol.
Çabuk balonun önüne düş çabuk. Taşın arkasında saklanıyor.
Evin altında bekliyor, evin altında.
Hah gördüm.
Bak.
Heh.
Şimdi ayvayı yedin. Şimdi havucu yedin.
<chuckles> Şimdi nasıl?
Ne oldu lan? İki saattir. <laughs> Oh be.
Ne?
Havuç, havuç rendelendi.
Kafaya çaktı, kel göründü kanka.
<laughs> Havuç rendelendi. <laughs> Aynen kanka. Saçı düştü, kel göründü. Evet, ilk turumuzda gayet güzel bir şekilde herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar. Tabii ki en çok kendimi tebrik ediyorum. Çünkü çok güzel bir Annabella oldum. Şimdi bakalım ikinci turumuzda kim canavar olacak ve diğerleri ne olacak hep birlikte göreceğiz. Abi evi seçebilir miyiz?
Seçeriz.
Okay.
Bir şey diyeceğim.
Evet, evimizi seçelim.
Sen şimdi biz bu bebeği öldüremedik. Bu bebek geldi intikamını aldı. Peki babası gelirse?
Babası gelirse bilmiyorum ne olur artık. Ne olur ki babası
O.
Annesi de gelebilir.
gelse? Ha, annesi de gelebilir.
Belli olmaz ki.
Doğru.
Her türlü şeyi gelebilir Kübra. Bütün karakterler var zaten bizde mevcut şu anda canım.
Oy.
Ailece buradalar.
Ailece buradalar, gelmişler. Aa, ben bu defa yaşayan bir insanım.
A!
Ben de.
Kanka.
Pratik.
Annesi oldum.
O, Mommy geliyor.
Pratik. Ana mı oldun sen? Pratik ana.
Ana oldum. Bana anacığım diyeceksin.
Demezsem ne yapacaksın?
Hatırlıyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Geçen videomuzda bana anacığım çektirmiştin.
Evet.
Şimdi sende sıra.
Tamam.
<chuckles>
<laughs> Öcünü alacak pratik benden.
Evet kanka, öcümü alacağım.
Kübik gel gel, şurada bir tane malzeme var.
Arkamda geliyor.
Nerede?
Geliyor. Arkamda geliyor. Kaç.
Anacığım. Anacığım kaç Kübra kaç.
Gel evladım.
<chuckles>
Gel bakayım evladım.
Kübra kaç, tutturamadım. <laughs>
Nereye girdi bu? Dolabın içine mi girdin acaba? He?
Gelme lan.
Gel bakayım. Gel annenin kollarına.
Ya annemin kollarına gitmek istemiyorum. Lütfen bırak. Ahmet vur şunu.
Abi bende şey
<chuckles>
Lan kapı kapalı.
yok.
<laughs> Aa, bala bak. Kaç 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 kaç. Ya bu beni takip ediyor.
Seni kovalamak çok güzelmiş.
Kübik bir şey yapın.
Gel evladım.
Ne yapayım?
Ne yapıyorsun sen bakayım?
Teyzeciğim bir gider misin gözünü? Ah düşmüş aşağı. İyi şansa bak be. Uh. Nerede lan bu?
Buradayım.
Allah bela.
<chuckles>
Lan vuramadım. Oh. Ya pratik.
Ya ikidir ıskalıyorum be Han Kanalcığım.
Kübra ben galiba kör nişancıyım.
<chuckles>
Yanında bittim, haberi yok.
Aynen ödüm koptu ya. Nerede lan bu? Anam yine geliyor. Kaç kaç kaç.
Evet, Ankara'nın peşindeyim.
Ha. Kanka yakalayamadın ya. <laughs> Şimdi güzelce şunu.
Abi bana bak.
Neredesin? Oha.
Uçuyorum abi.
Pratik Ahmet hayatta öldüremezsin.
Neden?
<chuckles>
Adam uçuyor, görmüyor musun kanka?
Ne yapmış öyle? Uçan balon mu olmuş?
Yalnız pratik de oraya çıkabiliyor Ahmet. Bence orada çok takılma.
Ahmet o gazını indiririm Ahmet.
Abi yok. <chuckles>
Evet, güvenli bölgeyi abi beş saniye sonra otomatik terk edecekmiş.
Pratik gelme.
Ve nereye ışınlıyor bizi?
Ne oldu Kübra? Niye bağırıyorsun?
Gelme gelme anneciğim gelme, ver elini öpeyim.
He.
Pratik sen niye mutlu oluyorsun anne olduğun için bu kadar? Ha? Adam sinirlensin diye elimden geleni yapıyorum, yemin ediyorum. Sinirlenmiyor.
Bir buldum mu kodu, kodum mu oturtacağım.
Fark edeceğim, fark ettim şu an beni aradığını da biliyorum. Evin içindeyim pratik gel.
A!
Geliyorum.
Neredeymiş o?
Evin içindeyim.
Kandırma Han Kanal.
Yalan söylüyor.
La evin içindeyim.
Doğru doğru. Fazla duramaz orada.
Duramam. Sen neredesin abi?
Anneni mi özledin? Gel bakayım bana evladım.
Nerede lan bu pratik? Her yer birden çıkıyor bir yerde.
Evladım.
Ay Kübra'ymış. Oh.
Bak sana şarkı söylüyorum ne güzel. La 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 la.
Paul.
La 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 la.
Ay geliyor, gitme.
Lan yine vuramadım lan.
La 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 la.
Aa pratik. Yarışmacılar kaçtı dedi kanka, kaçtık.
Ya olmadı ki.
Yes. Tam ölüyorduk.
Vuramadım bir kürek kafana.
Fark ettim kanka ama canın sağ olsun be. Ben çok mutlu oldum biliyor musun? Kürek vuramadığın için.
Tam ölüyorduk var ya.
<chuckles>
İyi ki de kaçtık.
Evet abi şimdi Prison'ı seçelim bu turda da.
Hiç prison'dan kaçamadık ya.
Tamam.
Öyle mi?
Evet.
E, kaçırayım ben sizi ya, ayıpsınız. Ama yaratık olursam kaçamazsınız.
Tamam. <chuckles> Ya da daddy olursam hepinizi gebertirim.
Dedi mi? Babacık mı?
Babacık. Evet.
Şeker baba mı olacaksın yoksa?
Evet.
Aman dikkat edin. Şeker babaya dikkat edin. Kübra şeker baba olursa ölürüz. Oldu mu kız?
Oldum be! Keşke başka
Ya şeker baba
Oha!
bir şey dileseydim.
olmuş ya. Çabuk.
Hemen şey yapalım kanka, toplayalım.
<clears throat> Ben dede, dedi pardon, dede değil.
Oha. Dede mi?
Dede, ne?
<chuckles>
Dede mi oldun, nene mi oldun?
Daha da yaşlısı geliyor.
Ben dedi.
Bastonlu adam. Abi çabuk kaçın.
Geliyorum. Üç, iki, bir.
Aha, geliyor.
Oha sese bak.
Evet. Kükredi kanka, duydun mu sesi?
Duymaz olaydım kanka.
Kapıyı niye suratıma kapatıyorsun kanka?
Kanka bilerek yapmıyorum. Kübra zannettim seni. Bu arada dört yüz on altı şifrelerden bir tanesi, onu söyleyeyim de. Oğlum bu nasıl bir ses?
Oha sese bak kanka.
Abi çok fena bu ya.
Oha! Oha diye yapıyor böyle.
Kübra gözünü seveyim şunu seçme. Vallahi korkunç ya.
Arkadaşlar burnum tıkalı, nefes alamıyorum, anlasanıza.
Adamı nasıl... Aa, ya lütfen.
Gel lan buraya.
Bu ne lan ya?
Lütfen. Allah bela.
Pratik pardon ya.
Belki görmez.
Ya olur mu be?
Şöyle dur.
Öldürdün bizi ya. Biz kankaydık ya.
Ne yapıyorsun lan sen?
Dur dur. Dur bir dakika. Kalk.
Kapana kısılmış bir sıçan gibi.
Ya baba babacığım. Bak elimde ne var? Üttürme şeysi. Üttürürü, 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 üttürürü.
Aa!
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Oh iyi oldu.
Duvarın arkasından silah aldım biliyor musun şansa? <laughs>
Vay be. Sen görürsün.
Çabuk. Büyük ihtimalle ben göreceğim birazdan aynen. Şuraya hemen dört yüz on altı yazalım da.
Kanka bu kapkara bir şey ya. Kömür gibi ya.
Burası değilmiş. Abi fena bir şey ya gerçekten. Ahmet çıkıyor muyuz?
Görünmüyor da.
Abi çıkacağız çıkacağız.
Çabuk ol.
Kanka info vereyim mi?
Efendim. Verme kanka. Kübra'ya yazık olur.
<chuckles> Tamam.
Şimdi kız belki bizi pusulayacak. Pusulayamayacak. Öyle olursa.
Ya pusulaması bu.
Hmm.
Babacık sizi bekliyor. Babacık.
Nerede şeker baba?
Direkt elinde tokmak var. Tokmağı indirmeyi plan.
A- Ahmet.
Abla neredesin abla?
Heh, gördü Ahmet.
Heh.
Ahmet, Ahmet şapşal mısın?
Ahmet git git Ahmet.
Anam.
Yanındayım.
Anam. Anam anam anam. Abla gelme.
Çocuk anasını istiyor.
Ahmet.
Anasını verir. <laughs>
Hayır.
Mami, Mami önceki turdaydı Ahmet.
Ya.
Oha!
Ya of ya.
Senin için geldim Ahmet.
Ya abla ya. O kadar eşya da almıştım.
Evet.
<laughs>
Ahmet'e yazık oluyor arkadaşlar. Şimdi helikopterimizin çok parçası var mı dersiniz, yok.
Hakan.
Ne oluyor lan? Kim konuşuyor? Kübra sen mi dedin lan o?
Hayır dedi.
Dedi mi? Şeker baba. Güzel babam.
Efendim evladım.
Şeker babam. Bal babam. Bal babam ne lan? Ya orada bekliyor hala.
Evet.
Ben şu çocuğu öldüreceğim ha.
Onu öldürmek zor ya Kübra.
Öldüremezsin ki.
Rastgele o oyunu onu atacak da o zaman anca.
Neyse boş ver onu.
Ay sese bak, yemin ediyorum ya. Kübik nasıl bir ses çıkartabiliyorsun öyle?
Allah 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 Allah. Pardon, onu Mami söylüyordu.
O, bu Mami'nin söylediği şarkı mıydı?
E, evet.
Hiç benzemiyor.
Neredesin Han Kanal? Aha, tuzağıma biri düştü. Nerede o düşen?
No.
Kim düştü tuzağıma?
Kimse?
Sen mi düştün?
Yo.
Han Kanal.
Sa- sadece sadece sesin çok komik, ona gülüyorum.
Yalan söyleme.
Değil mi? Baba sesi çıkaramıyor.
Allah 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 Allah.
Aha.
Oğlum. Lan. Kübik.
Heh.
Ay şey pardon, Kübik dedim. Dedik. <laughs> Dedik.
Dedik ne lan, minnoş muyum ben?
Dediğim dedik. Çaldığım dedik.
Bulamıyor kanka.
Neredesiniz?
Çocuğun yerini söyleyeyim, beni öldürme.
Aa.
Ah bak çocuk burada. Baba gel gel baba.
Biliyorum.
Baba tut, kaçıyor.
Onun için geldim.
Baba gel yukarıda.
Al havuç kızart, patates kızartması oldu şimdi de.
Ha. <chuckles> Çocuğu patates yaptı kanka.
Başka kimse kaldı mı Han Kanal?
Bir ben kaldım, bir sen kaldın.
Dora?
Vallahi bilmiyorum, hiç görmedim.
Ama ben yokum. Çünkü beni haritaya almadı.
Ha, tamam.
Dora'yı bu oyun kabul etmiyor.
Ya dedeciğim.
He canım.
İşte cevap <laughs> vermedim. Ben öyle boşa.
Söyle canım, söyle.
Ay sese bak ya. Ne biçim bir... Şimdi dört yüz on altı var, dört yüz yetmiş var. İki tane şifre.
Ha, girdin mi?
Yo.
He, orada bekliyor kanka, dikkat et.
Pratik sus.
Sağ ol kanka.
Sen de söyletmiyorsun.
Yok. Şifreleri söyleme kanka.
Kanka bir tane daha buldum.
Oh!
Han Kanal üç dakika var, kaçamazsın.
Şakır şakır yazıyor. Şakır şakır yazıyor.
Ya dede gözünü seveyim bırak ya.
Olmaz canım, gel buraya.
Kanka kaç, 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 kaç.
Anam. Allah belanı.
Allah!
Hemen arkamdaymış lan.
Geldi, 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 geldi. Ya çok hızlı ya.
Ya baba ya bu hızlı koşuyor kanka. Vurma gözünü sevdiğim, vurma lan. Lan son parçayı getiriyor lan, son parçayı.
Vuracağım tabii.
Lan helikopterin orada düştü. Maymun, maymun sevinmesi yaptı galiba.
Herkes öldü.
Hu hu hu. Hu hu hu. Evet baba aslında içine maymun kaçmış değil mi? Öyle bir şeymiş.
Kanka eğer olursam Mami hiç acımayacağım.
Efe. Ama kanka ne oldu biliyor musun?
Heh.
Bölümün sonuna geldik.
Ne? Bir harita daha kanka.
<laughs> İyi hadi pratiği kırmayan bir harita daha oynayalım. Kesin olamayacak ama. Yine de deneyeyim. Kanka sen avcıyı seçiyorsun değil mi aşağıdan? Avcıyı seçeceksin abi buradan.
Tabii.
Heh.
Hı hı.
Evet bakalım. Neler olacak arkadaşlar? Acaba pratik abim olabilecek mi? Heyecan dolu gözlerle bekliyoruz pratik abiyi. Evet. Yoksa yine ben mi olacağım?
Başlıyor.
Sanki yine... Aa, ben oldum kanka yine.
A!
İyi ben oldum madem, bir tur daha öldüreyim sizi.
Lanetli Annabelle.
Öldür o zaman, rahat et.
Şimdi rekor kırmaya çalışacağım arkadaşlar. Havuç kafa hariç. Havuç kafa mı neydi çocuğun adı? Havuç kızartması hariç. Gerisini hepsini şey yapacağım.
Heh.
Havuç kafa çocuklar duymasını yok muydu?
Arkadaşlar saldırın, hemen şeyleri bulun.
Hiçbir şey bu.
Silahları bulun.
Hiçbir şey bulamıyorum.
Bize saldıracak.
Hemen herkesi öldüreceğim ortalıktan. Gel lan ilk seni öldüreyim de. Heh. Sen bir çık da oyundan. Heh. Diğerleri lokum zaten.
Gitti be havuç.
Ahmet.
Abi abla hızlı olun, hızlı olun abla.
<laughs>
<chuckles>
Uyar konuyu nasıl değiştiriyor?
<chuckles>
<laughs>
Ya abi.
Sana, sana göstereceğim ben.
<chuckles>
Sen anladın onun ne demek olduğunu.
<chuckles>
Şimdi ilerliyoruz abi bakalım. Bu. Ya.
Yapma işte abi bunu ya.
Ahmet Assassin's Creed az mı oynadık kardeşim?
Çok kork
O Ezio abiden az mı öğrendik?
<chuckles>
Tepeden atlamalar.
Korktum abi vallahi.
Bir şey olmaz kardeşim. Hı hı.
Neredesin Han Kanal? Sanki beni takip ediyorsun da üstüme atlayacaksın gibi korkuyorum.
Yo. Gördüm de seni. Bilmiyorum artık takip edebilir miyim?
Ya, etmiyormuşsun.
Yok ya. Senden mi şaştık?
<chuckles>
Nerede la bunlar? I lost my mommy. Anacığımı kaybettim diyor.
Bana yardım eder misin? Niye edeyim sana pislik?
Yeah! Aa, inanmıyorum.
<chuckles> Aha kapan attı bir de bana.
<chuckles> Hayır be! Yine kapan ya. Uf.
Kaç adamım kaç.
Ulan pratik. Ulan pratik. Hah Kübra'ya geliyor.
Beni öldürecekti kanka. Ne yapayım?
Evet öldürecektim. Tamam nasıl gördün oğlum arkada şak diye vurdun lan.
Evet.
<chuckles> Tam isabet.
Refleks.
Abi git.
Ölmeyeceğim ki. Vurum.
Vururum.
Aa!
Aha, gördüm.
Her neyse silahlarınız bitti sonuçta.
A- Annabella şamar oy ay, ş- şamar olan oldu.
Sıkıntı. Şamar oyunu oynuyor. Evet Annabella.
<chuckles> Biz kaçacağız galiba.
O kadar çok şamar yedi ki.
Kübra hadi toparlayın.
Yeter! Her yere tuzak kurmuş ya pislik.
Sizi var ya çok güzel şimdi sıkıştıracağım. Siz görürsünüz. Sizi deli edeceğim deli.
Love, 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 love.
Heh. Evet biri gitti.
<laughs> Öldürdü ya gıcık.
Aa merhaba. Aa daha demin beni vuran kız değil mi o?
Oha ama o kadar da şey olmaz ki.
Oha!
Bir anda nasıl vuruyor yüz metreden?
Pratik.
Evet ya.
Öyle.
Birebir kaldık pratik.
He, birebir kaldık. Temizleyebilecek misin beni?
Pratik birazdan seni yakalayıp güzelce yapacağım.
He he.
<chuckles> Küfür etti lan Annabella.
<laughs>
Ne biçim Annabella?
Olamaz mı? Annabella küfürbazmış. Küfürbaz Annabella. Pratik seni var ya. Nerede lan?
Pratik iki kere hem de.
Kanka ayıp olmuyor mu?
Hem de iki, <laughs> hem de iki kere yapacakmış.
Kanka ayıp oluyor.
Nerede bu pratik ya? Lan neredesin?
Balonu tamir ediyorum.
Eee tamam biz de işte seni bulamıyorum hiçbir yerde, ondan dolayı soruyorum.
E, balonu tamir edersem nerede olurum?
Eşya bulman gerekiyor başta. Kanka ne yapıyorsun, orada mı kalacaksın?
Ee, kimse kalmadı mı?
Yo tek sen kaldın abi.
Abi orada bekliyor pratik.
Pratik.
Ya Dora sen de öldün.
Pratik bak. Of.
Kübra da mı öldü?
Of.
Abi.
Kanka beni sırtına alsana.
Allah, arkamdan bir hayalet belirdi.
Beni bir sırtına alsana be pratik.
Olamaz. Beni öldürme.
Dur seni. Kanka beni bir sırtına al be. <laughs> Hepsine takılıyor.
Allah. Çifter çifter kapana yakalandım.
Evet. Pratik seni nasıl da güzel yaptım değil mi?
Bittim ya.
<laughs> Abi bu sansür şeyi çok güzelmiş ya. Bunu çok beğendim. Aslında hiçbir şey demiyorsun ama bir şey demiş gibi oluyor. Evet.
Evet ya.
Evet.
Bugün küfürbaz Annabella ile pratik oyunu <laughs> çok acılı bir bölüm geçirdiler. <laughs>
Küstüm sana kanka.
Aa, dur öpeyim kanka. Evet arkadaşlar.
Kafam acıyor.
Aa gerçekten mi kanka? Kusura bakma.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik bölümümüzün sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar Annabella istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.